Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu engelli doğanlar. Arkadaşlar zaten dünyanın neresine giderseniz gidin illaki engelli insanlar vardır. Doğuştan da oluyor, yani genetiğinden de kaynaklanıyor. Onun dışında bir de bebekken başlarına bir şey gelebiliyor. Mesela çok ateşleniyorsun, havale geçiriyorsun. Onun nasıl bir şey olduğunu ben hani bir iki insanda gördüğüm için çok fazla sıkıntı yaşıyorlar ilerleyen zamanlarda. Zihin, mental sağlık da gidebiliyor, fiziken de çok sorun yaşıyorlar. Bunların devamı gelmemesi için bizim gibi insanların göz açık olması lazım. Hani SMA hastaları için sürekli her yerde para topluyorlar ya. Ben dışarı çıkıyorum mesela, hastaneye gittim geçen gün. Belki 7-8 tane gördüm ya. Her tarafa bir şey kurmuşlar. Sürekli para istiyorlar. Para istemelerinin sebebi hani tamam, bebekleri bir şekilde hayata döndürmek lazım. O acıdan kurtarmak lazım. Devletin kendisi yardım etmiyorsa insanlardan ne bekleyeceğiz? Bilmem kaç milyon dolar para lazım onun için. Niye o kadar pahalı onu da bilmiyorum, o ayrı da. Engelli doğanlara gelelim arkadaşlar. Burada işin dini boyutundan da bahsedeceğim. Çünkü eğer bir tanrı varsa neden böyle şeye bir sebebiyet veriyor? Genetik her zaman önemli diyorum ya, ben birçok videoda vurguluyorum sürekli. Ana babalar atıyorum akraba evliliği, kuzen kuzenle evlenmiş ki bizim zaten özellikle doğu illerine baktığınız zaman bunun daha yaygın olduğunu görüyorsunuz. Bu birlikteliğin sonucunda engelli doğan çocuklar oluyor. Evet, her ne kadar insanların büyük çoğunluğu artık bunu kabul etmese de bu durum böyle. Çünkü ben çok duyuyordum. Ya artık eskisi gibi değil ya. Hani akraba evliliği oluyor da çocuklar ne güzel sağlam oluyor. Sağlam olanlar var. Ama onun dışında engelli olanlar da var. Benim yaşadığım yerde de birkaç kişi böyle arkadaşlar. Ya mental sağlık gitmiş oluyor ya da fiziken sorunlar oluyor. İkisi olan da var. İkisi olanlar zaten ana babaya yük oluyor. Onu da zaten bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi gel gelelim Allah, Tanrı. Eğer gerçekten bir Tanrı var ise neden böyle şeylere sebebiyet veriyor? Çünkü genelde görüyorsunuz ki insanın gerçekten sağlığı dışında hiçbir şeyin önemi yok gibi, değil mi? Sağlık elden gidince hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Mesela yerli ve milli Hawking'i biliyorsunuz değil mi YouTube'da? Adamın haline bakın, yataktan kalkamıyor. Resmen kemik kalmış. Hani ne kadar yaşayacağı bile belli değil. Bir insana bu zulmü yaşatmak, eğer gerçekten bir tanrı tarafından böyle bir şey yaşanıyorsa, böyle bir sistem kurulmuşsa, o tanrının merhametini de sorgulamak lazım değil mi? Eğer ben gerçekten öyle bir varlığın <laughs> haberdarı olsam bir avukat bulurum, iyi bir avukat, ona dava açarım. Ciddi ciddi bunu yapardım. Sen neden, hani bana ne garezin var? Bakın ben dışarıda bir adam gördüm. Şakasız kafası şu kadardı. Şöyle. Ufacık. Beden normal, fiziken benim gibi ama kafası ufak. Böyle baktım, ulan dedim hani bir Allah varsa bu adama ne garezi var ya?
Anlam veremiyorum çünkü. Neden bu kadar kötü yaşamaları lazım? Hawking niye öyle bir şey deneyimlemeli? Böyle söyleyince de imtihan kardeşim, zaten bütün dindar insanların argümanı budur. Ne olursa olsun her zaman imtihan diyorlar. Peki Tanrı onu neden o hale sokuyor? Biz ibret alalım diye mi? Geldik oraya. İnsanların büyük çoğunluğu öyle düşünüyor arkadaşlar. <laughs> Neden engelli biliyor musunuz insanların büyük çoğunluğu? Biz onlara bakıp da halimize şükredelim diye. Sağlığımız yerinde, Tanrı'ya şükürler olsun. Tamam da ben şükredim diye onu niye o şekle soktum? Ona anlam veremiyorum ben. O anne babaya yazık değil mi bir taraftan? Tamam, engelli doğdu çocuk. Belki akraba evliliği, belki genetik bozukluk. Hani başkalarında da oluyor. İlla akraba evliliği değil. Hiç birbirini tanımayan bir erkekle bir kadın bir araya gelip çocuk yaptığı zaman onun da engelli doğma olasılığı yüksek oluyor. Ve engelli doğan çocuk özellikle mental sağlığı gitmişse sen hayat boyu ona bakmak zorundasın. Hem onun hayatı çileli hem de sen hayatını ona adadığın için kendi hayatını yaşayamıyorsun. Bakın bu videoya denk gelen illaki insanlar olacaktır. Engelli tanıdıkları olanlar falan. Benim bu söylediklerimin %100 mantıklı olduğunu onlar da düşünecektir. Bu konuda biraz egoist davranmak lazım. Evet. Bir tanrı varsa, böyle bir şeye sebebiyet veriyorsa zaten onun merhametini o insanlar sorgulasın. Nasıl oluyor da böyle bir şey yaşanabiliyor? Evrimsel süreçten kaynaklı mesela bir sürü sıkıntımız var ya. Bunlar da öyle. Bu insan ırkının, daha doğrusu yaşadığımız dünyadaki canlıların ne kadar kusurlu olduğunu gösteriyor. Bunu herhangi bir dinci kanallarda falan bir gündeme getirsinler. Var mı gündeme getiren birileri? Ben hiç görmedim. Niye getirmiyorlar? Çünkü bir noktada Tanrı'nın kusursuzluğunu falan tartışmaya başlarlar. Ulan belki de Tanrı'nın her şeye gücü yetmiyordur. Belki öyle bir varlık yoktur ki benim gözümde öyle. Hani din kitaplarında anlatıldığı gibi bir varlığın olmadığını zaten biliyoruz. Evrimsel sürecin ne kadar kusurlu olduğunu, o ara geçiş formları olsun, kullanılmayan uzuvlar olsun, hani zamanla hepsi gidiyor ya. Bu engelli de öyle arkadaşlar. Benim hayatımda öyle biri yok. Hani engelli tanıdığım falan filan yok. Ama siz tanıyorsanız ve dışarıda görüyorsanız, ben bir adam gördüm, adamın ayağı yok ya. Bir adam daha görmüştüm, iki kolu yok. Bakın geçen dün seçimlerde bile iki kolu olmayan bir adam oy kullanmış. Senin bu insanlara ne garezin var? Öyle doğmuş. Yapışık ikiz. Geçen gün gördüm yine öyle bir haber. Yapışık ikiz ne arkadaşlar? İki vücut birleşmiş, iki kafa böyle. Senin bu insanlara garezin ne?
Engelli doğanlar gerçekten hani baktığın zaman insan içi bir tuhaf oluyor lan diyorsun, bu ne böyle? Bunun önüne geçilebilecek bir şey var mı? Hani diyor da SMA hastaları önce test yapsın. Test yapmadan sakın çocuk sahibi olmasınlar falan. Bir taraftan adamlar haklı. Değil mi? Devlet size bakmayacak. Orada burada para isteyeceksiniz. 3 kuruş para insanlardan gelecek ki, gerçi o da bir noktaya taşımaz sizi. Dünya kadar para lazım yurt dışında o hastalığı tedavi edebilmeniz için. Arkadaşlar ben her zaman işin dini boyutuna bakardım. Eskiden, yıllar öncesinden inançlı olduğum zaman bile böyle engelli birini gördüğüm zaman acıyordum. Ya diyordum tamam bu dünyada bir eziyet çekiyor. Allah tarafından öyle bir hayat verilmiş. Öldükten sonra bizim gibi insanlardan çok daha önce cennete girer herhalde. O kafadaydım ben. Madem Tanrı böyle bir şey veriyor, bir taraftan herkes diyordu ya az önce söyledim. Sen ona bakıp hayatına, sağlığına şükret diye onu o hale getirmiş. Çüş yani, değil mi? Bu kadar aptalca bir şey olabilir mi ya? Sırf ben ibret alayım diye sen niye o adamı o şekle soktun veya kadını? Bunun mantıklı tek bir tarafını söylesin biri bana. Söyleyemezler arkadaşlar. Ananı sikeyim. Ya bu iş arkadaşlar biliyorsunuz. Engelli doğan insanlara maaş da veriyorlar. Bakın arkadaşlar. <laughs> Bir kadın mı bir adam mı ne? Öyle bir haber vardı. Çocuğu engelli diye bin bir türlü dolandırıcılık falan yapmış aylık alabilsin diye. Hani bir şekilde onu da alıyormuş. Yıllar sonra ortaya çıkmıştı. Tamam da bir taraftan engelli çocuğu var, verin zaten. Arkadaşlar benim yaşadığım yerdeki çocuklar bakın sadece zihinsel fiziksel demiyorum. Mesela bu bağıran çocuklar da engelli. Niye biliyor musunuz? Adam gibi bir ana babaya sahip değiller. Onların çığlıkları beni rahatsız ediyor, evet. Hiçbir görgü görmedikleri için ana babalardan, ana babaları eşek olduğu için böyle böyle yetişiyorlar. Bunların bile benim gözümde hani bir engelliden daha aşağı kalıyorlar. Belli bir görgü almayan insandan ne bekleyeceksin? Neyse konuyu dağıtmayayım. Geri zekalı yüzünden konu dağılıyordu. Buraları da kırpmayacağım, kırpmayacağım ki benim nasıl bir yerde yaşadığımı bilin. Bakın ben akıl hastası biri var burada. Ben ne zaman dışarı çıksam tesadüftür. Sürekli onunla karşılaşıyorum. Yanıma gelip böyle hani gözlerin içine bakıyorum. Mental sağlık yok zaten. Bildiğin hani akıl hastası. Normal bir insan gibi konuşamıyorsun. İnanın bana bir soru sorduğum zaman bazen aklı başında diyebileceğimiz insanlardan, daha doğrusu bizimle aynı fikirde olmayan insanlar var ya, geri zekalı dediğimiz, low IQ dediğimiz insanlar. Onlardan daha mantıklı cevap verebiliyordu. Hatta ben diyordum ulan bu adam acaba <laughs> deli taklidi mi yapıyor para alacak diye. <laughs> Hatta ben kendimle dalga geçiyordum.
Ulan adam <laughs> çalışmadan para alıyor. Ben <laughs> işe gidiyordum o zamanlar. Kendi kendimi güldürüyordum. O işin esprisiydi tabii ki. Mental anlamda annesine çok büyük bir zararı var. Bunu zaten ben görüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu adam birini itmişti. Kafası bir yere çarpmıştı çocuğun ve ölmüştü arkadaşlar. Ve bu adam hala dışarıda, evinde kalıyor yani. Ciddi potansiyeli var. Zaten onlar gücünü de kontrol edemiyor. Beni böyle bir boğazım sıksa zaten kurtulamam arkadaşlar. Hayvan gibi bir şey bir de. Bunları niye yaşıyoruz biz? İnsanlar bir şekilde engelli çocukları doğuruyorlar. Keşke genetiğin ne kadar önemli olduğunu halk olarak, Türkiye'nin insanı olarak, millet olarak kavrayabilsek. Ama yok arkadaşlar, böyle bir şey yok. Etrafınızdaki akrabalarınıza bir bakın. Teyzeniz, amcanız, dayınız bilmem ne. Engelli çocukları varsa onların hangi tavırla onlara yaklaştığına da bir bakın. Onları bir yük gibi görüyorlar. Otizmli çocuklara nasıl yaklaşıyorlar onu da biliyorum. Geçen gün dışarıda bir kız çocuğu gördüm mesela otizmli. Yerinde 2 saniye durmuyor. Yanındaki kadın böyle bir iki tane tokat attı. Ulan dedim, bu nasıl iştir ya? Bazı insanlar hiç doğmamalı. Ben bazen şikayet ediyorum ya. En iyisi var olmamak falan. Ama şu an baktığım zaman yine tamam, bazen keyif alıyorsun değil mi? Sağlığım yerimde. Ayağa kalkabiliyorum. Birçok şeyi yapabiliyorum. Bipolar var eyvallah ama yapabiliyorum yani. Akıl sağlığı bozuk olmak bipoların yanında çok çok daha kötü bir şey. <laughs> En azından istediğim her şeyi kendi başıma yapabiliyorum. Düşünsenize arkadaşlar, bir genetik bozukluğunuz var. Anneniz sizi yıkıyor. Banyoya sokuyor, yıkıyor. O kadar büyük bir eziyeti çekmeniz onun için de zararlı, sizin için de zararlı. Peki bunun için ne yapılabilecek? Hiçbir şey. Birçok noktada elinizden bir şey gelmiyor. Ha, teknoloji, bilim çok ilerliyor ama biz ona yetişemiyoruz arkadaşlar. Dünyanın birçok ülkesi, Avrupa'dır, Amerika'dır. Burada yaşayan zenginler neden Türkiye'de bir şekilde tedavi olmuyorlar da yurt dışına gidiyorlar? Çünkü her şey onlarda, bilim onlarda, felsefe onlarda, teknoloji onlarda, her şey onlarda. Onlara muhtacız çünkü. Engelli bir çocuk mu var? Belki yurt dışına gidip bir şekilde o çocuğu iyileştirebiliyorlar. Ciddi ciddi bunu yapabiliyorlar ya. Belki çocuk bir operasyon sonucu Türkiye'de ölecek. Belden aşağısı tutmuyor diyelim. Yurt dışına bir yere gidiyorlar ve çocuk yürümeye başlıyor. Bu da olabilir. Hani bir küçük bir operasyon düşünün yani, böyle milimlik var ya öyle olaylar. Belki yurt dışında gerçekten mucize yaratacak bir doktor vardır. O engelliyi hayata döndürür, ana babası da rahat eder. Evin içinde sakat bir çocuk olduğunu düşünün. Ana baba hayatını onlara adayacak. Kendi hayatından vazgeçmeni sağlıyor. Eğer gerçekten bir tanrı, bir Allah var ise o noktadan bakın arkadaşlar. Dindar bir insan olarak aslında bu videoyu izleyin.
Sen bir şekilde çocuk doğurmuşsun, engelli, eziyet çekiyor. Sen de hayatın boyunca ona bakacaksın. Hiçbir anne çocuk engelli olsa bile onun ölmesini istemez. Bir taraftan eziyet çektiğini görüyor ama ölmesini istemez. Çünkü kendi canıdır. Yatalak olduğunu düşünün. Bakın bir engelli tanıdığım vardı benim. Yatalaktı kız. Yerinden kalkamıyordu. Böyle 20 yaşına falan geldiği zaman kafa gitti. Böyle hani duyu organları bile çalışmıyordu. O kadar kötüye gitti. Zaten 20'lerinde falan ölmüştü. Artık o kadar dayanabildi. Hani görseydiniz insanın içi acıyor. Ona mı acıyacaksın? Ona bakan insanlara mı acıyacaksın? Aşırı kötü bir duygu ya. O rezaletten, hani o eziyetten kurtulsunlar istiyorsunuz. Arkadaşlar bu öyle bir şey ya. Çocuğun engelli mi? E tamam o zaman. O çocuk engelliyse öldükten sonra belki şey diyorlar ya, sorgusuz sualsiz cennete girecek. Çünkü mental sağlığı yok, akıl hastası. O muaf oluyor böyle şeylerden. Bir taraftan annesi de bütün hayatı boyunca ona baktığı için belki o da aynı şeyi yaşayacaktır. E peki bizim gibi insanlar? Biz öyle imtihan edilmiyoruz ki. Sırf ben ona bakıp acıdım diye kalkıp da beni cennete alacak hali yok Tanrı'nın, değil mi? Öyle bir varlık varsa bile zaten ben ciddiye bile almıyorum. Nasıl olur da ciddiye alabilir insan? Arkadaşıma şey demiştim ben, dışarıda görüyorduk böyle engelli. Ulan diyordum, sırf bu sebepten bile Tanrı'yı reddetmek lazım. Sırf bu sebep bile yeter yani. Bak bir adam daha görmüştüm. Bu daha da tuhaf. Arkadaşlar adamın gövdesi yoktu. Gövdesi yoktu derken şu kısım, yani şu kısım yoktu. Hani şu memeden göbeğe kadar arası yoktu. Bildiğin adamın gövdesi yok. Ulan dedim bu nasıl bir şekildir? Hani bir tanrı varsa diyorum, hani artık işi espriye vuruyorum. Öyle bir varlık var ise bence dalga geçiyor. Mantıklı tek bir açıklaması yok bunun. Dalga geçiyor. Diyorum ya bazen, Tanrı insanları niye yarattı? Eğlenmek için. Birini o şekle sokuyorsan gerisini sen düşün. Üstün kusursuz bir varlık. Neden böyle bir şeye sebebiyet versin? Neden bu kadar genetik bozukluk var? Evrimsel sürece baktığın zaman her tarafı kusur dolu arkadaşlar. Zaten insanların büyük çoğunluğu dinci tayfa, nurcu tayfa. Bu yüzden evrimi kabul etmiyorlar. Kabul etseler o kusurları da kabul etmek zorunda kalacaklar. Yapışık ikiz mi dersin? Kolları olmayan erkek kız mı dersin? Mental sağlığı olmayan bir insan mı dersin? Yerden kalkamayan bir insan mı dersin? Bunları kabul etmek zorunda kalacaklar. O yüzden zaten evrim teorisini de reddediyorlar. Geri planda tutuyorlar, ya Tanrı bunları yaratmış olamaz. Mantıklı bir açıklamaları var mı? Yok. Şunu söylüyorlar sadece. Onun imtihanı da o.
Bizim gibi insanlar yer mi bunu? Bu bir cevap değil ki. Sen bunu söylemekle Yaradan'ı zaten bir şekilde yargılıyorsun. Tamam, onun imtihanı o çünkü Allah tarafından öyle bir şey oldu. E peki biz ne yapabiliriz? Sağlıklı olduğun için şükredeceksin. Ben şükredim diye o hale getirdim onu. Ne kadar mantıklı geliyor size? 3 kuruş para alabilmek için millet takla açıyor değil mi? Yani şunu bile söylemiyor insanlar arkadaşlar. Ya bu engelli çocuğum olmasaydı da devletten o aylığı almasaydım da olurdu. Bakın ben bunu bile öyle insanlardan duymuyorum, engelli tanıdığım insanlardan. Ya para geliyor para. Ve geri zekalı. Sen 20-30 bin lira alsan devletten ne fark eder? Senin çocuğun öyle bir rezillik, eziyet çekiyorsa ve sen o parayı onun üzerinden aldığını düşünüp de kendini iyi hissediyorsan senin anneliğinden babalığından da zaten şüphe etmek lazım. Yapılacak en önemli davranış engellilerin bir şekilde, hani nasıl olacak bilmiyorum ama yardımcı olabilmeleri lazım bazı kurumların falan. Bunu yapmıyorlar, evet. Yurt dışında zaten birçok insana daha çok yardım ediyorlar Avrupa'da, Amerika'da. Öyle bir genetik bozukluğumuz var ki Avrupa'daki insanlar bizim gibi değil arkadaşlar. Sadece akraba evliliği bilmem ne değil. Adamlar genetik bozukluğu belki birçok noktada test edebiliyorlar. Biz yapabiliyor muyuz? Hayır. Elimizden gelse de yapmayız. Çünkü herkes evlenip çocuk yapıyor Türkiye'de. 22-23 yaşına gelip de evlenen insanlardan ne bekleyeceksin? Daha çocuk yaşta evleniyorlar. Çocuk çocuk. Sen 20 yaşında bir çocuksun, daha ne evleniyorsun? Ne gerek var ya? Anlam veremiyorum ben bunu arkadaşlar. Anlam veremiyorum. SMA hastası çocuklar için toplanan bağışları gördüğüm zaman ben bir şey de hissedemiyorum. Çünkü insanları suçluyorum. Ciddi ciddi suçluyorum. Hitler'in yaratmak istediği bir insan tipi vardı ya, zaten burada onlardan da bahsediyor. Söyleyemeyeceğim şimdi burada. Ama o konuda biraz da olsa hak veriyorum ona. Daha doğrusu birçok konuda. Her ne kadar diktatör milyonlarca insanın ölümüne sebebiyet verdi falan filan diyoruz da. Ama bir taraftan doğru söylediği, benim kabul ettiğim, yani en olması gereken, en ahlaklı davranış bu dediğim bir sürü fikri var adamın. Onlardan bir tanesi de bu konu. Çarpık bacak. Allah tarafından yapışık ikizler doğdu. Onları ayırmayla uğraşıyorlar. O ayırma esnasında ameliyat bittikten sonra birinin kafası yarım oluyor, yamuk oluyor. Onun vermiş olduğu bir mental sağlık sorunu oluyor. Yani bu eziyettir arkadaşlar. Kainat kusursuz, her sanat eserinin bir sanatçısı varsa DNA'lar mükemmel diyor ile vs atan çocuk.
İnsan vücudunun mükemmel olduğunu söylüyor. Diyor ne dedi orada? Bakın tek bir kelime. Yemek borusu ve nefes borusu niye öyle? Direkt ben bazen hatta nefes boruma bir şey kaçtığı oluyor. Yarım saat şey yapıyorum, öksürüyorum. Bu yüzden ölen insanlar var. Bu nedir? Bir kusurdur. Kusursuz bir varlık böyle bir şey beden yaratabilir mi? Akıl alır gibi değil. Bir sürü şey var. Apandist. Neye yarıyor? Evrimsel süreçte bazı organlar yok olmak zorunda. Değil mi? İki ayaklıya nasıl geçtiğimiz zaman bizim sırtımız işte omurilikle falan. Neden bu kadar kaburgalar ağrıyor? İşte dik yürümeye alışkın olmadığımız için. Çoğu zaman zaten bunu dile getiriyoruz da insanlar büyük çoğunluğu aldırmıyor. Ya bu çocuklar nedir arkadaşlar benim yaşadığım yerde? Bugün okul da yok. Allah belalarını versin. Keşke okul olsaydı. Niye bağırıyorlar onu anlamıyorum ben. Arkadaşlar bu da mental bir hastalık. Tamam görgüsüzlük. Ana babada bir bok yok. Görgü yok. Ama bu da ana babadan kaynaklanıyor. İnanın bana onların da mental sağlığı düzgün değildir. Siz dışarıda normal yürüyen bir insan gördüğünüz zaman onun engelli olup olmadığını kestiremiyorsunuz bence büyük çoğunluğunuz. Ben de öyleyim. Ama low IQ insanlar benim gözümde engelli insanlardan çok da farkı yok. Onlar nasıl rezillik çekiyor fiziken? Diğerleri de tamam fiziken sorunları yok ama kafa yok. Zihin yok, bomboş. Boş bir kutu. Şurada bir şey yok. Belki kafatasını açsan orada bir beyin bile yoktur. Genetik hata. <laughs> Allah tarafından arkadaşlar yapacak bir şey yok. Eğer engelli bir tanıdığınız var ise ona bunun Allah tarafından geldiğini söylersiniz. Neden? Bizim gibi insanlar ona bakıp şükretsin diye yaratmış. Ciddi ciddi bu argümanı kullanıyorlar. Etrafınızda duyuyorsunuzdur belki. Ya da kendiniz zaten böyle bir şeyi söylüyorsunuzdur. Benim etrafımda öyle insanlar yok. Olsaydı kendi hayatımdan soğurdum. Bu ne lan falan derdim yani. Dışarıda bile birini gördüğüm zaman lan diyorum hani ölüp gitse daha iyi değil mi? Ölüm bile bir merhamet böyle insanlar için. Her dakikanı eziyet içinde geçirdiğini düşün. Bir ömür sana bakan bir ana baba düşün. Tamam bir bok yemişler, çocuk doğurmuşlar da. 50 sene 60 sene ölene kadar sana bakıyorlar. Öldükten sonra ana baban, sen hala yaşıyorsan fiziken ve mental anlamda sorunu olan bir insan isen sana ne olacak? Kim nasıl bakacak sana? Belki bir hastaneye götürecekler engelliler için. Orada sana nasıl bakacaklar? Çünkü öyle insanlara bakmak da sıkıntı. Altını temizlemek, bilmem ne yapmak. Oho!
Bir taraftan acımasız gelecek ama şu soruyu sormam lazım. Bu insanların hayatta olmasının mantıklı tek bir açıklaması var mı? Ne kadar acımasızca değil mi? Ama benim için merhametli ve doğru olanı bu. Bu insanlar eziyet çekiyor. Bunların hayatta olmasının mantıklı tek bir tarafı yok. İnsan tabii ki kendi çocuğuna kıyamaz. Ne kadar engelli de olsa. Ama onun o eziyeti çektiğini görüyorsun. Onun o acıyı çekmesi senin için iyi bir şey mi? Bunun için yapılacak şey belli de arkadaşlar, burada söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Zaten Hitler mevzusunu açtım, orada çakmışsınızdır köfteyi, onu ben söylemeyeyim burada. <laughs> Bu videoyu da nacizane böyle çekmek istedim arkadaşlar. Videoda vurgulamak istediğim en önemli şey yine dini boyutu. Eğer bir Allah var ise bu insanları neden böyle bir şekle sokuyor? Neden onların mental sağlığı fiziken yapışık ikiz nedir arkadaş? Neden böyle insanlar var olmak zorunda? Onlara bakanlara da eziyet ediyor. Kendileri de rezillik çekiyorlar. Bir tanrı var ise benim belki de en çok sormak istediğim sorulardan biri bu. Ben şükredim diye o insanı niye o şekle soktum? Yerli ve milli Hawking. İnsan bakınca içi acıyor ya. Anneme gösterdim, dedim bak. Böyle annem baktı üzüldü dedi. Yazık ne kadar genç, şu yaşadığı hayata bak. Sağlık kadar önemli bir şey yok. Hah dedim anne doğru söyledin. Bak sen ona baktın ya, haline şükret. Allah tarafından böyle bir şey var. Engelli insanları gördüğünüz zaman arkadaşlar halinize şükredin. Sağlıklıyız. Evet. Gel de bunu insanlara anlat. Yedir. Olmuyor. Belki ileride insanımız biraz daha akıllı olabilir ki benim umudum yok. <laughs> En azından çocuk konusunda biliyorsunuz antinatalizmi ne kadar çok konuştuğumu. Elimizden geldiği kadar ama etrafımızdaki insanlara bu konuyla ilgili bir şeyler anlatalım. Varsa engelli tanıdıklarınız videonun altına yazın. Abi şunları şunları yaşıyoruz. Aile olarak veya tanıdığınız bir dayınız, akrabanız, herhangi bir birey böyle bir çocuğa sahip mi? Onunla ne yapıyorlar? Videonun altına yazarsanız ben de bir şekilde okurum. Birlikte üzülelim. Üzülmek derken insan acıyor arkadaşlar. İnsan acıyor. Dışarıda bir dilenci görüyorsun, iki ayağı yok. Hem bazıları yalan yapıyor, hani bir şeyler yapıyorlar da gerçekten öyle olan insanlar da gördüm ben. Ne anlam var bu insanların yaşamasının? Hiçbir mantıklı tarafını ben görmüyorum. Her ne kadar acımasızca görünse de bence merhametli olan bu. Yapılması gereken bu. Onlara iyi bir hayat verilmedi. Bunun cezasını onlar çekiyor, biz de şükrediyoruz.
Şükür namazı kılalım. Bu videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Küçük de olsa dile getirmek istedim. İşin dini boyutundan ben bahsettim aslında. Onun dışında çok bahsedilecek yerler de var. Ama madem işin içinde Tanrı var, herkesi bütün düzeni o yaratmış. Neden böyle bir şeye sebebiyet vermiş? Onu da siz videonun altına yazarsınız. Kendinize dikkat edin. Videoyu kesit olarak paylaşabilirsiniz. Bu video birçok insana ulaşırsa daha iyi olur. Çok önemli bulduğum bir konu. Birçok insanı çünkü etkiliyor ve hayatımızda yeri var. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.